Selamlar herkese, ben Özgür. Yine bir oyuncu ekipmanı incelemesiyle karşınızdayım. Ve karşınızda Logitech G beş yüz iki X Plus. Doğru mu söyledim? Doğru söyledim. Niye baktım? Çünkü gerçekten uzun matematiksel bir işlemmiş gibi, sanki bir denklemmiş gibi bir ismi var. Bu artık X'ler Plus'lar çok karışıyor bu konuda. Ama tabii ki zaten mouse'un kendisini burada görüyorsunuz. Bu arada uzun zamandır videolarımda detay görüntülerde veya işte video çekerken burada bu mouse'u görüyorsunuz. Çünkü aslında öyle kısa bir inceleme videosu olmayacak. Çünkü uzun zamandır ben bu ürünü kullanıyorum. Sağ olsun Starfield'ın çıkışında Bethesda hediye olarak göndermişti bu oyunu. Ama ne yazık ki işte bizim gümrükteki kurallarımız sebebiyle ve ben tam o sırada askere gittim geldim Eylül ayında derken bu paketin ulaşması bana yaklaşık olarak aralığın ortasını buldu diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir. Ve işte yaklaşık üç dört aydır da bu mouse'u kullanıyorum. Normalde yine kanalımda bulabilirsiniz. Hafif mouse'ları daha çok seviyorum. Özellikle son dönemde hafif mouse kullanmaya başladım, alıştım. Ve bu mouse biraz daha ağır bir mouse. O yüzden geçtiğimde biraz benim için de farklılık olmuştu. Alışmakta biraz zorlanmıştım. Diğer eğer normal bir mouse kullanıyorsanız tabii ki bu durum sizin için geçerli olmayabilir ama ben ekstra hafif mouse kullanıcısı olarak bu ekstra ağır mouse beni biraz yormuştu açıkçası alışma kısmında ama sonrasında alıştım. Ama sonrasında alıştım ve gerçekten de üç, dediğim gibi üç dört aydır kullanıyorum ve inanılmaz memnun kaldığım bir mouse oldu kendisi. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Bakalım bu mouse'un artıları ve eksileri nelermiş. Ama videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma tam şu anda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Kutu içeriğiyle incelememize başlayalım. Kutunun içerisinden mouse'un kendisi, D P I değiştirme düğmesi kapağı, U S B tip C şarj kablosu, Lightspeed U S B tip A alıcı, U S B uzatma adaptörü ve kullanıcı belgeleri çıkıyor. Şimdi geldik tasarım kısmına. Öncelikle renk kısmından başlamak istiyorum. Bu mouse'un bir de siyah rengi mevcut. Elbette renk kişiden kişiye değişiyor ancak ben beyaz olanı çok daha fazla beğeniyorum. Bu yüzden sizlere tavsiyem de eğer alacaksanız beyaz olan almanız. Genel olarak mouse'a baktığımızda ben oyuncu ekipmanıyım diye bağıran, her tarafında bir tuşun bulunduğu, R G B'sinin de eksik olmadığı bir mouse. Bu R G B elbette klavyeler gibi tasarıma çok bir şey katmıyor. Ancak mouse'un profilleri arasında geçiş yaparken veya D P I seçenekleri arasında geçiş yaparken güzel bir kolaylık sağlıyor. Buna driver kısmında zaten geleceğim. on iki adet tıklanabilir tuş bulunuyor ve bunların hepsini uygulama üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Tuşların her birini tuşlar bölümünde detaylıca geleceğim. Sağ elini kullananlar için geliştirilen mouse'un R G B aydınlatma için ayrılan bölümü gerçekten de bu kaba tasarıma aslında bir zariflik katmış diyebilirim. Beyaz renkli olan zaten biraz daha kibar dursa da bu R G B bölümü mouse'u hem güçlü hem de zarif göstermiş diyebilirim. Sol ve sağ tarafta ise elin daha iyi oturması ve rahat kavrayabilmek için silikon bölümler yer alıyor. Hemen ortada da G logosunu görüyoruz. Mouse'larda ben sağ ve sol tıklama bölgelerinin mouse'un geri kalanından bu şekilde ayrılmasını seviyorum. Mouse'un tıklanabilir bölgesini net bir şekilde gösteriyor. Beyaz bir mouse olmasına rağmen kir tutma konusunda da başarılı.
üç aylık kullanımda kir tuttuğu için temizlemek zorunda kalmadım. Hep normal rutin temizlik sırasında temizledim. Gelelim şimdi boyut ve ağırlık kısmına. Mouse yüz otuz bir, kırk bir ve yetmiş dokuz milimetre boyutlarında. Ağırlığı ise yüz altı gram. Aslında her üç mouse tutuşu için de uygun bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Ama fingertip ve claw daha net bir kullanım sunuyor. Çok fazla tuş olmasından dolayı palm tutuş şeklinde baş parmak tuşun üstünde kalıyor ve kişiden kişiye değişecek şekilde rahatsızlık verebilir. Ancak mouse'un genel olarak bu kadar tuşu barındırmasının bir sorun yaratmadığını söyleyebilirim. Doğru bir tutuşta her tuşa rahatça ve yanlışlık olmadan erişebiliyorsunuz. Zaten mouse büyük olduğu için ister istemez mouse'u iyi bir şekilde kavramak istiyorsunuz. Ağırlık kısmı ise herkese hitap etmeyecek bir mouse durumuna sokuyor mouse'u ama alışılamayacak bir durum değil. Uzun süredir ekstra hafif mouse'lar kullanıyorum. Bu yüzden bu mouse'a geçtiğimde ağırlığı birkaç gün rahatsız etti ve tuğla gibi geldi. Ancak kullanmaya devam ettikçe alıştım ve ağırlığı sorun yaratmamaya başladı. Şimdi gelelim tuşlara. Dediğim gibi mouse'un üzerinde on iki adet tıklanabilir tuş bulunuyor. En önemlileri tabii ki sağ ve sol tıklama tuşları. Bu bölümlerin çok keskin bir tıklama hissi var. Yanlışlıkla tıklamak mümkün değil. Tıklamak için zorlanmak ve yanlışlıkla çift tık yapma gibi durumlar kesinlikle başıma hiç gelmedi. Yay ve kontak plakası içeren hibrit anahtarlar gerçekten de basış hissiyatını ve geri bildirimi net bir şekilde veriyor. Logitech'in Lightforce adını verdiği teknolojiyi barındıran mouse az önce de dediğim gibi hibrit bir anahtara sahip. Optik anahtarın hızını ve mekanik anahtarın doğruluğunu ve hissiyatını bir arada verebiliyor. Ben bastığımda hissedeyim ama tuş kaçırma gibi sorunlarda yaşamayayım diyorsanız bu konuda güzel bir iş çıkarmış diyebilirim. Hemen sol taraftaki tuşlar ise yine atamanıza göre değişen bir özelliğe sahip oluyor. Mesela ben D P I seçeneğini değiştirmek için kullanıyorum. Konuma ve rahat tıklanabilmesi sebebiyle bazen yanlışlıkla tıkladığım oluyor ama oyunlarda başıma gelmedi hiç. Siz hiç böyle bir sorun yaşamamak için bu tuşlara direkt bambaşka bir atama da yapabilirsiniz. Hemen alt taraftaki tuşlar ise oyuncu mouse'larında alıştığımız genelde geri ve ileri için kullanılan tuşlar. Konumu güzel, üstteki tuşla karışmıyor. Hemen bir alttaki tuşa gelelim şimdi. Bu tuşla yine özellikle oyunlar için özelleştirebilirsiniz ve kutu içeriğinden farklı tuşla değiştirebilirsiniz. Dilerseniz çıkartıp kullanabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şekilde kullanabildiğiniz için bir şey söylemek zor. Ancak tuşun konumu ve kullanımı rahat ve kolay. Scroll ve arkasındaki tuşlara geldik. En arkadaki tuş mouse'un profilleri arasında geçiş yapmak için kullanılıyor. Profilleri istediğiniz gibi oluşturup ardından uygulamayı açmadan direkt bu tuşla geçiş yapabilirsiniz. Ve bu kısımda R G B aydınlatmayı da anlamak için kullanabilirsiniz. Yani her profile renk ataması yapıp profilleri o şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Scroll tuşu ise çok kaliteli. Plastik ve sert bir yapısı var. Yani yanlışlıkla scroll'u çeviremezsiniz. Anlık hızlı çevirme de yapabilirsiniz ama özellikle sessiz ortamda bir hayli ses çıkarıyor diyebilirim. Ve sert olmasından dolayı diğer mouse'lar kadar çok dönmüyor. Scroll tuşunda normalde bildiğiniz gibi tek bir tıklama olur ama bu scroll'un sağ ve sola da olmak üzere üç yönlü tıklaması mevcut. Ve bunları da yine özelleştirebilirsiniz. Bu özellik kullanılınca gerçekten de işleri bir hayli kolaylaştıran bir deneyim sunuyor. Scroll tuşunu normalde hızlı bozarım ama bu mouse gerçekten de bana mısın demedi. Bu yüzden gönlüm çok rahat. Ama dediğim gibi scroll sesli ve sert. Ama eğer bu sertliği ve sesi istemezseniz Logitech müthiş bir özellik sunmuş. Hemen arkadaki tuşa basarak scroll'un kilidini kaldırabilir ve bu şekilde Beyblade gibi dönen bir scroll'a da sahip olabilirsiniz. Ben oyunlarda kilidi kapatıyorum. İnternette gezerken de kilidi açıyorum ve daha rahat ve sessiz bir şekilde gezebiliyorum. Gerçekten de mouse'a dair en sevdiğim özellik bu oldu.
Tek bir çevirmeyle sayfanın en sonuna rahatlıkla gidebiliyorum. Şimdi dilerseniz ses testine geçelim. Sıra geldi skatezlere. Tüm mouse'larımda hep özel skatez kullanan biri olarak bunda da hemen değiştirmem gerekir diye düşünüyordum. Ancak öyle olmadı. Gerçekten de kaliteli skatezleri var. Kullandığınız mousepad'e göre güzel bir kayma hissiyatı sağlıyor. Ama biraz hızlı eskiyecekmiş hissi vermedi desem yalan olur. Mouse'un bir diğer aslında fark yarattığı kısma gelebiliriz. Mouse wireless ve kablolu şekilde kullanılabiliyor. Ancak kutu içeriğinde bulunan Lightspeed alıcı işleri bir üst noktaya taşıyor. Bu alıcı mouse'un wireless kullanımını kabloludan farksız hale getiriyor diyebiliriz. Bu şekilde de aslında her türlü oyunda, ofis kullanımında rahatlıkla kullanılabilir bir durum oluşturuyor. Bu Lightspeed alıcının kutu içerisinde bulunması ise yine büyük bir artı. Sensöre geldiğimizde yine bir artı bizleri karşılıyor. Logitech'in daha öncesinde on altı K'lık optik sensörü artık yirmi beş K. Hero ismi verilen bu sensör sıfır yumuşatma, hızlandırma veya filtreleme ile tüm D P I aralığında dört yüz I P S aşan hızlarda hassasiyet sunabiliyor. Ve yine bu sensör güç tüketimi konusunda da oldukça başarılı. Bir önceki versiyonlara göre on katlık bir fark yaratıyor sensör. Kısaca bu sensör sayesinde en ufak hareketinizi bile kayıp yaşamadan hissedebiliyorsunuz diyebilirim. Wireless dışında dediğim gibi kablolu da kullanılabiliyor. Mouse'u kablo ile şarja taktığınızda kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Ancak mouse'un kullanım süresi zaten bir hayli uzun. Mouse kendini uyku moduna da aldığı için hiç kapatmadan iki haftaya yakın bir süre kullanabildim. Şarj etmesi de yine bir hayli hızlı. Mouse ayrıca kablosuz şarj desteği de sunuyor. Eğer uygun bir mousepad alırsanız. Yine Logitech'in mousepad'lerini kullanarak aslında güzel bir deneyim yakalayabilirsiniz. Son olarak driver'dan da bahsedelim. Mouse'un profil oluşturma, R G B ayarları, D P I seçenekleri ve çok daha fazla ayarını Logitech G Hub üzerinden yapabiliyorsunuz. Profillere göre renk ataması, D P I tuşunun aralıklarını, makro atamaları ve daha birçok detayı uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Mouse'un D P I seçeneği ise yüz ile yirmi beş bin altı yüz arasında. Yani istediğiniz ayarı rahatlıkla bulabilirsiniz. Sonuç olarak Logitech G beş yüz iki X Plus kesinlikle üst düzey bir mouse.
Ağırlığı sebebiyle belki herkese uygun olmayabilir ancak her bölgesiyle memnun bırakan güzel bir mouse oldu. Fiyatının hakkını kesinlikle veriyor.
Evet, peki sizler bu mouse hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Radarınızda olan bir mouse muydu? Lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.